Oba.
<laughs> Az daha yukarıdan alırsan <laughs> kasa gözükmüyor abi.
Abi bak görüyorsun değil mi? Abi ne yapayım bu. Olay bu.
Bu, bu satıyoruz.
Anca bu kadar çekiyor sen küçük. <laughs> Evet abi.
Kasacık gidiyor abi.
Kaça gidiyor?
iki artı ikilik kasaya. Takasa gidiyor.
Oo. Ka- Alacağın kasanın özellikleri nedir abi?
F X dört bin yüz işlemci, G T altı yüz otuz ekran kartı, dört çikolata RAM, beş yüz de hard disk abi.
Evet abi. Abi onu satarsın ya rahatlıkla. Kaça satarsın?
Yok abi, eve kullanacağım onu, satarsam da ikiye gider o da.
Oo, güzel abi. Gidelim bak.
Hadi.
Bu sana veda ederken son bakış, son gülücük, bu sana kalbim.
Ya gelmeseydin, yetişemeseydin, beni bulamasaydın.
Neyse abi, sattığın malda boşadığın karada gözün olmayacak.
Ya
Bir power bir hard disk ne kadar? on yirmi liralık işler bunlar abi. üç günlük dünyada on saniyelik işlere canımızı sıkacak değiliz.
sıkma abi, sıkma canını. Yapar. Konuş.
Başlattın mı?
Evet.
Aldığımız altı yüz otuzlu kasa burada görünüyor.
Evet.
Verdiğimiz bin elli zaten benim kasa videosu var, onu da çek.
Şöyle göstereyim.
Aynen öyle. Bunu da detaylı parçalar inceleriz. Bu kadar yeter.
Bırakıp gitti. Bu ne?
Evet abi.
Evet abi, dinliyorum. Dinliyorum.
Aldık geldik yeni kasamızı abi. Aç içini görelim biraz da. Çiğ köftemiz burada.
Açayım.
Açlıktan ölmek üzereyiz. Yürüye yürüye bir hal olduk.
Sonra ya sabahtan beri yürüyoruz abi.
<laughs> Vallahi ama bugün güzel gündü ya. Kasayı sattık.
Hmm.
Yeni kasa geldi. RAM aldık. Çiğ köfte de yiyoruz.
Oh, daha ne olsun abi.
Vallahi kasa da güzel. Hani beş yüz hard diski var, dört gigabayt tek RAM var. altı yüz otuz ekran kartı fanlı. Berbat gözüküyor tozdan ama büyükmüş bayağı.
Sökeyim abi kartı.
Sök. Geri takarız zaten. RAM burada. F X dört bin yüz işlemci var. Arkada sekiz santimlik fan var. En önemlisi o. Kimseye çaldırmam onu.
Ben çalacağım onu. sekiz değil o arada. sekiz olsa sen çalardın da altı gibi duruyor.
altı mı? Bayağı.
Bu nasıl çıktığını vallahi bilmiyorum. Böyle kaldırıp çekeceğim.
Kanka sen videoyu al, ben çıkartayım istiyorsan onu.
Biliyor abi, böyle doğru değil mi bu taktik?
Kanka çekeceksin yani işte, o doğru. Ha, valla bence gayet güzel kart hani.
Ama burada
Hiç yalnız. Ee. Bir sert üfür bakayım, sen kendin üfür.
bayağı bir şey.
<laughs> O nasıl bir tozlu.
Abi yani
Neyse belki temizleriz bunu da. Hiç belli olmaz.
temizlenir ya, bakın şöyle.
Arkaya da bir üfürsene kanki.
Abi yaşayan toz var, bak bunlar doğuruyor.
<laughs> Hareket ediyorlar. Mitoz bölünme zamanı. Kasa çok pis, bayağı pis. Şey, power güzel, üç yüz elli watt.
Hani
Buna bir bin elli takarız, ne diyorsun?
takılır, rahatlıkla takılır.
Fan güzel değil.
Abi şunu merak ediyorum. Güç çıkışı kaç pin? Yok, güç çıkışı değil. Sanırım güç çıkışı yok.
Vardır mı? Oraya bir şeyler kelepçelemişler bak.
Yok.
Yok mu?
Power'dan ekran kart çıkışı yok.
Evet Enes abi.
Evet.
Çocuk bizi aradı. Kasa çalışmıyor dedi, görüntü vermiyor dedi.
Bak. Abi büyük ihtimal hani fan sallanınca aşağı bükülüyor. Onu az bir şey kaldırıp bir daha sıktığı zaman olur ya. Genel olarak herkesin başına gelir de.
Va- Aynen öyle. Zaten daha önce de olduydu ilk söktüğümüzde.
Abi tozuna bak şu an getireyim yaklaştırayım. Odakladı mı?
Odakladı.
Vay be.
Yani içeride tozlar.
Tozlar sevşiyor abi.
<laughs>
Abi fan kablosunu sökeyim mi?
Aman aman abi, zaten bir etkisi kalmamış onun artık tozdan da. Bakalım çocuk geri arayacak mı onu merak ediyorum ya.
Ya yapar ya o basit bir şey.
Hani kasa benim kasa.
Abi yüz T L ise yani teknik desteğe giderim servise.
Benim malım bozulmaz abi.
yüz T L versin.
<laughs> Ee, videonun devamının ağlama kısmı. Ağlama vakti.
Ağla bakayım abi.
Birinci madde abi, ağaçlarımız gitmiş.
Hiç sorma abi.
Park bomboş. Şuraya baksana abi şuralara ya. Artık ağaç yerine binaları görüyoruz.
Sorma abi ya. İnsan bir ağaçtan ne ister ya?
Niye kesmişler ki anasını satayım? Arkamız ne güzel yeşillikti. İkinci ağlama maddemiz abi.
Evet. Ağla bakayım abi.
<laughs> Kasayı aldık abi, beş yüz gigabayt hard disk demiş çocuk. iki yüz çıktı. Hani koymuyor ama işte hani bir beş yüz olsun da istiyor insan.
Yani abi iki yüz lirası zaten alacaktın sen onu.
Aynen öyle ama yine de hani beş yüz deyip iki yüz gelmesi hoş olmadı.
Aynen.
Üçüncüyü de alayım mı abi?
Al abi.
Abi power'ımız ses yapıyor.
Nasıl ses yapıyor?
Vallahi nasıl tarif etsem bunu? Açıyoruz abi böyle. Kasa soğukken traktör çalışıyor evde. üç beş dakika ısınınca düzeliyor ama.
O nedir abi ya? Power, küçük power üç yüz elli watt alırsın yenisini ya.
O da sıkıntı değil. Yani bunlar ucuz şeyler ama mutsuz ediyor.
Yani aynen haklısın abi.
Dördüncü ağlama maddesinde sayayım mı abi?
Say abi.
Abi sattık kasayı, çocuk çalıştıramamış. İçime oturdu abi ya. Bozuk mal satmış gibi hissettim. İlk bir iki saat kullanamamış çocuk.
Abi işte,
Bir saat onunla uğraştık. on saniyelik işi vardı ama.
o işte zora götürüyor işte. Dediğini yapsa bir dinlese.
Hani ekran kartını bir söküp taksa aslında düzelecek her şey.
Aynen.
Beşinci ağlama maddesinde sayayım mı abi?
Say abi. Bugün ağlamak bitmez.
<laughs> Aynen öyle. RAM aldık geldik. Bunu senin için alıyorum. Değer bir.
Ağla abi.
Yani şu RAM bak çıkıyor değil mi? Bak parlıyor, bak parlıyor. Videoda parlıyor. Bu nasıl ışıksız olabilir?
Abi işte bilmiyoruz ya.
Şu bak, şu şuna bak, şuna bak, bak. Bak.
Yani bunun ışık, ışıksız olma mümkünatı yok hacı ya.
Abi
Anlam veremiyorum.
neden böyle hani koskoca ya büyük bir firmasın şuraya küçük bir ışık atacaksın ya.
<laughs> Niye böyle yapıyorsunuz anasını satayım? Neyse abi hani bu bilgisayar şeyleri koymuyor.
Ters koydu abi.
Sıkıntı olmuyor. Bir power bir hard disk ne kadar? on yirmi liralık işler bunlar abi. üç günlük dünyada on saniyelik işlere canımızı sıkacak değiliz.
Sıkma abi, sıkma canını, yoksa patlayacağım. <laughs> Bak çok güzel bir atasözü.
<laughs> Yaz ileride değerler.
Tabii değerli.
Abi oluyor böyle şeyler hani. Ama hani çocuğun bana eksik bilgi vermesi değil de kasayı bozuk demesi koydu bana.
Harbi ya.
Hani ne bileyim hani ben de bozuk mal aldım. Pek güzel bir his değil o biliyor musun hani.
Evet.
Adam öğretmen de anasını satayım. Beraber gittik aldık o laptopu, hatırlıyordur.
Evet.
Adama yazdım tekrar, kardeş bu driver yüklemiyor dedim. Adam ne de aldım bir kere bu teknolojik şey cart curt. İşte aynen öyle hani.
Yakışmıyor abi ya.
Bir de dolandırılmış hissi var. Vaa dolandırıldım la.
Para gitti abi.
<laughs> Aynen öyle oluyor. Hani çocuk da deyince kasa çalışmıyor diye zaten dedim çalışmıyorsa getir geri alırım dedim. Ki alırdım da yani kasa güzeldi.
Yani
Hani yapacak bir şey yok. Adam öğretmen olmuş. Adam olamam. Abi ne yapacaksın ona?
aynen abi. Ne diyeceğim? Onun yetiştirdiği çocuktan ne bekliyorsun?
Aynen öyle. Ha. <laughs> Hani ağlama kısmımız daha başka ağlayacak bir şeyim var mı diye bir düşüneyim abi. Ama yedi yüz elli çayımız var burada. Bu ağlatmadı çok şükür.
Daha şu ana kadar alamadık.
Aynen bu yeni. Artık yurt dışına açıldık.
Evet.
Hop hop yedi yüz elli Ti. Şöyle bırakayım onu.
Bırakalım şöyle abi.
E, aldığımız kasa fena değil. Dün gayet mutluyduk. Geldik buraya, RAM'i aldık, kasayı aldık. üç beş bir şey de sattık. yedi yüz elli Ti aldık. Güzel gündü hani. Bu kadar iyi olamaz dedik zaten kendi kendimize. Olmadı da zaten. <laughs> Eve bir gittik tak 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 hepsi arda arda geldi böyle.
Sorma ya.
<laughs> Enes yazıyor RAM'de ışık yok. Ben diyorum kasa açılmıyor bağırıyor. <laughs> Çocuk yazıyor kasa bozuk. <laughs> Ulan aynen başta oturduk.
Ama başta güzeldi.
Kasayı masa yaptık, çiğ köfte yedik üstünde.
Yani ekran kartını yolladık bak bir.
Ee, ekran kartı da yolladık. Gayet güzeldi aslında ama işte bitiş pek öyle olmadı, Allah affetsin.
Evet.
Neyse abi sattığın malda boşadığın karıda gözün olmayacak.
Ya tabii olmayacak.
Günün özlü söz abi. Bunu videonun başına da koyacağım. <laughs>
Bayağı da. Şeyden bahsedelim abi ya, beş yüz yetmiş yolladık. Bahsetmedik bak ondan.
Aynen abi. E, o beş yüz yetmiş kaça? bin yüz elliye mi? bin yüz elli mi?
bin yüz elliye gitti. O alış videosunu da yukarı köşeye koyarım bak, tam parmağım, parmağımın orada çıkar.
Aynen. <laughs> Pardon. <laughs> Tam saniyesine koy bari.
Orada çıkar. Tam alış tam saniyesine koyarım.
beş yüz yetmişi aldığımız video aldığımızı çektik.
<clears throat>
Satarken video çektik mi?
Satarken çekmedik. Yani satarken kargoluyorum abi. Kutuya koyuyorum, yolluyoruz işte ya.
Yani neyi çekeceğiz ki ben de bilmiyorum.
Ne bileyim, kutulamayı çekecek değiliz herhalde ya.
Bir anda öyle sattık işte, o da gitti. Şimdi benim evdeki kasa var. Bunları parçalayıp temizlerken video çekeriz belki. Tozlar mitoz bölünüyor üstünde böyle.
Kart alacağız abi, ondan da bahset. beş yüz yetmiş alacağız ya.
beş yüz yetmiş alacağız mı? Ha, R O G Strix bin yüz kaça, bin yüz mü?
Alacağım ya. Yok, sekiz alacağım. bin yüz alacağım.
Aynen.
Hani yani neden bin yüz elliye sattım bin yüz alıyorum diyen olabilir.
Onu da satarız.
Yani olur da büyük ihtimal.
Ya şimdi bir yanda R O G Strix var, öbür yanda Sapphire Pulse, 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 Pulse var.
Aynen. Hani işte satıyorsun, kar edip satıyorsun. Sonra onu alıp yine kar edip satacaksın.
<laughs> Hani bu iş böyle. Bir tane R X beş yüz seksen bekliyoruz abi, gelirse.
Evet.
sekiz gigabayt.
Kameramız olmadı abi.
Ha, yamulmuş abi. Çok salladık.
Tabii abi, benim kafam gözükmüyor.
<laughs> Abi o nasıl gözükmüyor ya, kocaman.
Tabii abi. <laughs> O aşağıda giden bas.
<laughs>
İşte bugün kötü haberimiz oldu abi. Ersin abi hastalanmış.
Aynen, buradan Ersin'e geçmiş olsun. Buraya kadar izlerse Ersin.
Geçmiş olsun dileklerimizi. Yani inşallah
Seviyoruz seni.
inşallah video yükleyene kadar iyileşir yani, ne diyelim.
Tamir olur inşallah.
İnşallah.
<laughs> beş yüz seksen alacağız. sekiz gigabayt. bin beş yüze gelirse ama yani. Aa, Sayın Mehmet Ali Kaya.
Hani yurt dışından gelecek.
Sayın Mehmet Ali Kaya. Geliyor. O geliyor.
Bence gidiyor abi.
Yok yok geliyor. Gelmiyor lan. Gelmiyor.
Gitti abi ya. <laughs> Köşeyi döndü gitti adam, neyi gelmesin.
<laughs> Vay ibne vay. <laughs> Az sonra gelir o. Neyse abi, başka ağlayacak bir şeyimiz kaldı mı? Bir düşüneyim.
Başka alacak bir şeyimiz kalmadı be abi.
Aynen, ağlama videomuz bu kadardı. Bu video da bu kadardı.
Hani
Günün özlü sözü söyledik. Yeter bu kadar.
yani abi aynen.
Yani üç günlük dünyada beş saniyelik işlere canımızı sıkmayalım.
Yani,
üç beş liralık işler bunlar. <laughs> Dolar olmuş sekiz on.
yani. Dolar kaç oldu bu arada ya?
Vallahi yedi, yedi küsür ama yedi on değil. yedi ondan düşük.
Hmm.
Ucuzluyor her şey ama ekran kartı yok. Dün bir tane bin altı yüz elli baktım iki bin ya. bin altı yüz elli
Abi yani bin altı yüz elli ben bundan kaç hafta önce, iki üç hafta önce otuz ay garantiliydi, bin dört yüz dedi, bin üç yüze verecek de almadım.
bin dört yüze falan vardı.
Keşke alaydım.
Aynen öyle. Vallahi
Ama o zaman da başka bir kart aldık işte, parayı ona yatırdık. Değişiyor abi böyle ya piyasa.
kartlar çok saçma ya. Kart yok kart.
Ama güzel para bırakıyor artık ya.
<laughs> Ona diyecek bir şey yok ama oyun oynayan kişi için full zarar.
Yani bir şey yok abi. Hani aynen. Şimdi adam oynamak için bir R X beş yüz yetmişe bin dört yüz bin beş yüz verilmez mi?
bin dört yüz bin beş yüze bulabilir mi?
Yani bulamaz, hani biz buluyoruz bir yerden.
Yani biz ikinci el bir yerden, havadan, gökten tanıdıklar. Biri araya giriyor, şehir dışından geliyor, biri gidip alıyor.
Aynen.
Buradan buradan geliyor.
Aynen.
Hani adam gitse internete yazsa R X beş yüz yetmiş sıfır. Fiyat çıkacak beş bin.
Var da yani beş bulamaz. Hani ben satıyorum da hani benimki, benim ilan nerede bulacaksın bu fiyatı?
Aynen öyle. Zaten seninkilerin gitmesi de bir gün sürüyor.
bin dört Aynen.
Alıyoruz. Hani kaç gün oldu lan o videoya? Paz- Pazartesi mi aldık? Bugün günlerden de çarşamba mı?
Pazartesi. Bugün çarşamba.
Aynen, pazar günü videoyu tekrar <laughs> yüklesek.
Vay be.
İki günde gitmiş işte.
İki günde gidiyor ya.
Ya ama RAM de hard disk zoruma gitti ya abi.
Abi RAM'de mi?
Abi, abi RAM
Ha o değil mi? O nasıl ışıksız olmaz? Bir daha gösterelim bak. Tam ağlanacak şey bu işte.
güneşte parlıyor bir de bak. Bak görüyor musun şu kısımlar böyle?
Abi RAM'i kaç aldık bahsetmedim. Ondan da bahsedelim.
iki yüz altmış mıydı?
iki yüz elliye geldi bak, üç bin iki yüz megahertzlik.
sekiz gigabayt D D R dört.
Evet. Yani üç aylık daha yirmi ay garantisi var.
Hani zaten normal RAM alsak yine aynı fiyatta ama hani şey oluyor, insan bir ışıklı bekliyor.
Aynı fiyat. Ters koyuyor abi. Ama yani şu nasıl ışıksız olur ya?
Kutusu da var bu arada. Ters mi? Nasıl? Kamera ters çekiyor oğlum. Yani ama hard disk de zoruma gidiyor. Power zoruma gidiyor ama yapacak bir şey yok. Hani bunlar çok da büyütülecek şeyler değil.
Aynen abi ya. Ya ben hard disk aldım yüz yirmilik patladı.
<laughs> Ben de duruyor. <laughs> Parçalama videosu.
Çekelim ona bir gün parçalama videosu. İçini merak eden vardır belki.
Aynen abi, hallederiz hepsini bir ara ya. Neyse bu videoyu bu kadar yapalım. on dakika zaten burada boş konuşmuşuz. beş altı dakikada ön kısmı editlesek.
on beş on altı dakika yeterli.
Yine uzun.
Ya yeterli be insan.
Neyse yeter bu kadar. Video bu kadar. Herkes Allah'a emanet.
Görüşürüz.